Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün bir mektup çevireceğiz. Bu mektup e, böyle e, sınavlarda çıkan mektuplardan değil. Normal bir mail aslında, mail gibi bir şey. Birisi birisinden şikayet ediyor. E, bakalım ne diyor. Nick'i süper görmüş. Hello liebes Team. Merhaba takım diyor. İşte kimse artık o internette bir şey yazıyorlar herhalde bir foruma. Ich habe ein großes Problem. Bakın şimdi ich habe ein großes Problem diyor. Şimdi bu haben fiilini uyguladığı şey ne? Problem. Yani neye sahip? Bakın neye sahip diye soruyorum ama burada akuzatif pozisyonunda. Bu kafanızı şimdi karıştırabilir. Hani işte i haliydi, hani e hali değildi, i haliydi akuzatif falan gibi şeyler aklınıza gelebilir. O yüzden ben her zaman dediğim gibi haben fiilini neyin üzerinde yapıyorum? Yani neyi etkiliyor haben? Problemi etkiliyor. Dolayısıyla problem burada akuzatif. Problem das Problem. Das Problem olduğu için de ein Problem olmuş. Çünkü das'ta e, belirsiz artikelde ein, ein olarak kalıyordu. Der artikelinde sadece einen oluyordu akuzatifde. Diğerlerinde normal nominatifde olduğu gibi ein, yani das olan ein, e, die olan ise eine olarak kalıyordu. Buraya hemen bir tablo koyacağım ben şimdi. Oradan tekrar edebilirsiniz. Peki biz problemin das olduğunu bilmiyoruz. Ama böyle bir parça okuduk. Problemin das olduğunu nasıl çıkartabiliriz? Hemen bakalım. Sıfatlarda da ne oluyordu? Ein belirsiz artikel geldiğinde sıfat şu kelimenin, yani bu ismin artikelinin şeklini alıyordu. Bakın burada ne olmuş? S gelmiş. Demek ki problem das'mış. Mesela problem die olsaydı ne olacaktı? Eine große Problem olacaktı. Problem der olsaydı ne olacaktı? Einen, çünkü bakın şimdi bir de akuzatif var burada. Einen großen Problem olacaktı. Eğer nominatif pozisyonunda bir der olsaydı ein großer Problem olacaktı. Biraz kafanız karışmış olabilir. Tablolardan da geri dön bak defterinin aşağıdaki Beschreibung kısmından indirebilirsiniz. Açıklamalar kısmından. Tablolardan da tekrar edebilirsiniz. Ben şimdi devam ediyorum. Benim büyük bir problemim var diyor. Ich bin mit meinem Freund. Bakın mit ne yapar? Her zaman datif yapar. Mit her zaman datif yapar. Datif yaptığı için Freund da der olduğu için Meinem oldu. Ich bin mit meinem Freund schon über ein halbes Jahr zusammen. Ben diyor arkadaşımla, erkek arkadaşımla bir e, yarım yıldan daha uzun zamandır beraberim. Über dediği burada über ein halbes Jahr. Yani yarım yıldan daha uzun demek. Daha üstünde demek. Schon zaten gibi. Yani schon orada e, bir buçuk yıldan daha uzun süredir beraberim. Hani oradaki ifadeyi veriyor yani. Bir buçuk değil pardon. E, yarım yıldan daha uzun yıldır e, süredir beraberimin o böyle vurgusunu yapıyor. E, burada neden ein halbes Jahr? Bakın ne oldu? Ein halbes Jahr oldu. Çünkü Jahr ne o zaman? Artikeli das. Über ne yapıyor? Akuzatif yapıyor burada. Ein halbes Jahr zusammen. Birlikteyiz. Devam ediyoruz. Seit ein paar Wochen, bakın seit den beri, ein paar birkaç haftadan beri, Woche Wochen oldu. Seit ein paar Wochen birkaç haftadan beri, spielt er o oynar, dauernd sıkça böyle hiç durmadan online Spiele. Yani adam hiç durmadan online oyun oynuyormuş. Er spielt auch o oynar hem de aynı zamanda. Wenn ich bei ihm bin. Ben onun yanındayken dahi oynar. Auch dahi. Wenn ich bei ihm. Bakın bei burada datif yaptı. Bei ihm oldu. Onun yanındayken. O normalde ne? Er. Bei er demiyor da bei ihm diyor. Çünkü bei datif yapar. Er'in datifi ihm'dir. Wenn de bin'i sona attı. Wenn ich bei ihm bin. Wenn ich bin bei ihm demiyor da wenn ich bei ihm bin diyor. Ich finde Computerspiele, Computerspiele blöd. Ben buluyorum bilgisayar oyunlarını blöd. Yani aptalca buluyorum. Ich möchte gerne ins Kino gehen. Ben ee, sinemaya gitmeyi çok severim. Bakın ins Kino. In burada hareket bildiriyor. Gehen. Hareketle gidiyor ya. O yüzden akuzatif pozisyonunda in das Kino. Kino ne? Das. In das Kino. Ins Kino.
şeklinde oldu. Sinemaya gitmeyi severim, isterim. Mesela sinemadayım derken nasıl deriz? Ich bin im Kino deriz. Çünkü in burada hareket bildirmediği için datif yapar. E, Kino das olduğu için dem olur. In dem Kino'da kısalır, im olur. Im Kino olur. Burada ama ich möchte gerne ins Kino gehen. Hareket olduğu için in akuzatif yaptığından ins Kino oldu. Freunde treffen, arkadaşlarla buluşmak. O da in die Stadt zum Shoppen gehen. In die Stadt gehen. Mesela ne de Stadt'tayım, şehirdeyim, işte merkezdeyim derken ne diyeceğiz? In der Stadt. Ich bin in der Stadt. Mesela ich wohne in der Stadt. Ben Stadt'ta yaşıyorum dersiniz. Die Stadt der olur. Datif pozisyonunda. Ama burada ich gehe in die Stadt. In die Stadt yani bir hareket var. Şehre gitmeyi seviyorum diyor. Nereye? Zum Shoppen. Yani alışveriş yapmaya. Aber wenn ich das sage, ama ben bunu söylediğimde dann wird er sauer. O zaman o zaman o sinirleniyor. Das ärgert mich. Bu da beni sinirlendiriyor. Das ärgert mich. Beni ärgert ediyor, sinirlendiriyor. Und macht mich traurig. Beni üzüyor. Das macht mir traurig. Mich. Pardon. Das macht mich traurig. Beni üzüyor. Aber das versteht er nicht. Ama o bunu anlamıyor. Aber das versteht er nicht. Bakın. Aber das er versteht nicht demiyor da hemen fiil geliyor öne. Bütün cümleler hemen hemen yüzde sekseni böyle kuruluyor Almanca'da. Aber das versteht er nicht. Ama onu bu o anlamıyor. Manchmal, bazen sitzt er drei Stunden vor dem Laptop. Sitzt er, oturur o, drei Stunden, Stunde saat, Stunden saatler, drei dediği için de burada üç saatler şeklinde kuruluyor Almanca'da. üç saat demiyor da kelimede çoğulda çoğul şeklini alıyor. üç saat bazen diyor. Vor dem Laptop. Laptop, der Laptop, vor datif yaptı. Dolayısıyla vor dem Laptop oldu. O bazen üç saat bilgisayarın önünde vor oturuyor. Wenn ich da bin. Ben oradayken. Und wenn wir unterwegs sind. Ich bin mesela bir yere geç kaldınız, yoldasınız. Ne diyorsunuz? Ich bin unterwegs. Ich komme in fünf Minuten. beş dakika sonra oradayım. In fünf Minuten demek beş dakika sonra demek bu arada. Innerhalb fünf Minuten beş dakika içinde demek. Ee, und wenn wir unterwegs sind Biz yolda olduğumuzda, yani yolda arabayla gidiyorken veya işte yürüyorken fark etmez. Yolda olduğumuzda o geç kaldığınız zamanda da ich bin unterwegs derseniz olay çözülür. Ben yoldayım, geliyorum. Ich komme. Und wenn wir unterwegs sind, spielt er auf dem Handy weiter. Weiter spielen. Weiter spielen yani oynamaya devam etmek demek. Spielt er auf dem Handy. Auf dem Handy. Bakın. Auf dem Handy. Yani telefonda. Nasıl kullanıyormuşuz? Auf dem, auf dem Handy şeklinde kullanıyormuşuz. Handy'nin artikeli ne sizce? Bence das. Spielt er auf dem Handy. Auf da hem akuzatif hem datif olabilen bir prepozisyondu. Burada hareket bildirmediği için auf das Handy olmuyor. Auf dem Handy oluyor. Das Handy, dem Handy olarak değişiyor. Ich habe ihn gefragt. Ben ona soruyorum. Sordum. Ben ona sordum. Bakın ihn. Fragen demek ki akuzatifle yapılıyormuş. Yani ben onu sordum gibi aslında Türkçe'ye çeviriyoruz. Ama bunun gerçek çevirisi şu. Ben ona sordum. Ich frage dich. Sana soruyorum. Veya e, darf ich Ihnen etwas fragen? Size bir şey sorabilir miyim? Değil. Ihnen çünkü size demek. Darf ich Sie etwas fragen? Sizi gibi oluyor ama size bir şey sorabilir miyim demek. Kann ich dich was fragen? Sana bir şey sorabilir miyim? Şeklinde e, kuruluyor. Was machst du, wenn du zwischen Computerspielen und Freunden wählen musst? Sen ne yaparsın eğer wenn zwischen Computerspielen und Freunden wählen musst? Wählen seçmek demek. Musst seçmek zorunda olsaydın eğer wenn arasında Computerspielen ve Freunden, kız arkadaşım ve bilgisayar oyunları arasında seçmek zorunda olsaydın ne yapardın? Burada A iki seviyesi bu. Öğrenmediniz henüz. Ee, belki de öğrendiniz. Burada mesela was würdest du machen dese daha doğru olurdu. Ama was machst du da gidiyor işte gördüğünüz gibi. Ama was würdest du machen bu Konjunktiv zwei ile kursaydı daha güzel olurdu cümle. Devam. Er findet die Frage blöd. O bu soruyu saçma, aptalca buluyor. Liebt er mich überhaupt? O beni seviyor mu? Ich habe schon oft geweint. Ben sık sık yani şu, şu zamana kadar bayağı bir ağladım diyor yani oft. Sıklıkla ağladım diyor. Merkt er es erst, wenn ich ihn verlasse? Eğer fark eder mi o? Merkt er es erst? Eğer onu fark e, onu fark eder mi? Wenn ich ihn verlasse, onu terk edersem, onu, ihn.
Onu terk edersem bunu fark eder mi diyor. Helft mir. Helft dediği orada çoğul kişiler var ama saygı ifadesi olarak şey kullanmıyor. Bana lütfen yardım edin diyor. Birileri var orada. O yüzden ihr gibi. Ihr'ın helft'i bu. Helft mir. Bana lütfen yardım edin diyor. Ee, şurayı şöyle de çevirebiliriz. Çünkü burada erst demiş. Onu terk ettiğimde mi fark edecek bunu? Şeklinde de çevirebiliriz. Yani onu terk ettiğimde mi fark edecek? Erst. Hani ilk onu terk ettiğimde mi fark edecek bunu? O zamana kadar fark etmeyecek mi şeklinde e, düşünebilirsiniz. Şimdi şurayı bir temizliyorum ben hemen. Şimdi sizden isteğim şu. Bu videoyu durdurun şimdi. Alın elinize telefonunuzu, bilgisayarınızı veya işte tabletinizi. Sesli bir şekilde az önce bahsettiğim konuları da kafanızdan geçirerek bir kere okuyun. Sesli bir şekilde. Sonra bakın mesela Ich habe ein großes Problem bu cümleye bakın ve sonra bakmadan Ich habe ein großes Problem sesli bir şekilde yine sağa sola bir yere söyleyin. Sonra ikinci cümleye bakın. Ich bin mit meinem Freund schon über ein halbes Jahr zusammen. Bunu aynı bakmadan söylemeye çalışın. Ich bin e, mit e, meinem Freund Ich bin mit hmm, ich bin mit e, meinem Freund unuttunuz mesela. Şu an unuttunuz. Hemen tekrar bakın. Hmm, Ich bin mit meinem Freund schon über ein halbes Jahr. Schon über ein halbes Jahr. Hmm, bu ne demekti? Şu demekti. Tamam. Über akuzatifi yaptı burada. Tamam. Über ein halbes Jahr zusammen. Okay. Ich bin, baştan başlıyorum şimdi. Ich bin mit meinem Freund schon über ein kaldım. Bir daha. Ich bin mit meinem Freund schon über ein halbes Jahr zusammen. Halbes Jahr zusammen. Über ein halbes Jahr. Bakın tekrar ediyorum şu an. Şimdi bakmıyorum. Ich bin mit meinem Freund schon über ein halbes Jahr zusammen. Süper. Her seferinde baştan başladım dikkat ederseniz. Yani cümlenin başından başladım. Bu şekilde bir kere veya iki kere sesli okuyun. Daha sonra bakmadan cümle cümle tekrar ederek gidin. İnanılmaz işinize yarayacak. Hem konuşmada hem yazmada her şeyde işinize yarayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bir de şu richtig falsch sorularını çözerseniz e, muhteşem olur. E, sınavda da buna benzer richtig falsch soruları geldiği için en azından kafanızda bir şey kalmış olur. Yani böyle bir egzersiz yapmış olursunuz kısaca. Bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yazarsanız daha mutlu olurum. Düşüncelerinizi paylaşırsanız çok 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 daha mutlu olurum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.